Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana. De semana. Pode de teba coça com Nila Mia.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Normalde biz videolarımıza başlamadan önce genellikle havuz başında başlıyorduk ama artık yaz geldi. İnsanlar havuza girdiği için artık havuz başlarında başlayamıyoruz. O yüzden sitenin ortak kullanım alanlarında başlıyoruz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yer sitemizin süs havuzu. Ee, ilerleyen zamanlarda burası dolduktan sonra çocuklar için oyun parkı tarzında bir alan olacak. Sitemiz on bin altı yüz metrekare arsaya sahip arkadaşlar. Toplamda yüz on sekiz daireden oluşmakta. iki artı bir, bir artı bir, üç artı bir dubleks dairelerden oluşan bir sitedeyiz. Sitemiz merkezi konumda, denize bin dört yüz metre uzaklıktayız. Dilerseniz elektrikli motorlarla, dilerseniz araçlarınızla gidebileceğiniz efsane bir sitedeyiz. Peyzaj alanımız olsun, olimpik yüzme havuzu olsun, efsane büyüklükte ve rahat yaşayabileceğiniz huzurun adresi diyebilirim sizin için buraya. Hemen şöyle kameramanın bir tur dönerse sitenin içerisinde zeytin ağaçlarından tutun, dilediğiniz meyve ağaçlarına kadar ve, e, gül gibi çiçekler, manolya gibi çiçeklere eşlik eden güzel bir site. Şimdi size tanıtacağımız dairemiz bahçe katı iki artı bir eşyalı. Metrekaremizde yaklaşık bir, e, yüz on metrekare civarında bir metrekaremiz mevcut. Önümüzdeki bahçe alanımız hemen burası. Bu bahçe kullanım alanı size ait arkadaşlar. Hemen üst kattaki insan inip aşağıya oturma gibi bir lüks yok. Genellikle zaten sitenin orta katları gene bahçe alanlarında oturmak isterlerse sitemizin yaratmış olduğu ortak kullanım alanlarında oturabilirler. Ancak tabii bu alan sizin dairenize, e, özel tahsis edilmiş. Bu şekilde L şeklinde çok güzel bir bahçe payımız mevcut. Ama dilerseniz ki şöyle yapabilirsiniz. Dairemiz burası. Bu balkonu dilerseniz bu alana kadar büyütüp cam balkonuna da kapatıp kış bahçesi alanında yaratabilirsiniz. Mal sahibimiz onu yapmak istememiş. Ben burada oturuyorum. Ama alacak insan tabii ki de bu alanı büyütüp güzel bir kış bahçesi alanına çevirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bahçemiz L şeklinde gayet büyük. Dilerseniz buraya masanızı koyabilirsiniz. Akşamları oturacağınız bir alan yaratabilirsiniz kendinize.
Ve fiyat konusuna da gelirsek fiyatımız dört milyon altı yüz bin T L'den pazarlıklıdır arkadaşlar. Gayet emsallerinin altında, bahçe alanı olsun, oturma alanı olsun çok çok güzel. Sitemizde yüz on sekiz daire bulunmakta. Çok büyük bir olimpik havuzumuz da mevcut. Dediğim gibi yürüyüş yollarınız, ortak kullanım, gene oturma alanlarınız, etraftaki zeytin ağaçları ve doğanın oksijeniyle birebir sitenin içindeyiz arkadaşlar. Ve hemen size şöyle çok küçük bir ayrıntı da vermek istiyorum. Normalde bizim e, Akbük'ümüze ait bir imar planımız mevcut. Yani normalde iki artı bir dairelerimiz altmış beş yetmiş metrekare standart oluyor. Ancak buradaki imar alanımız büyük olduğu için, yani sitenin dönümü de büyük, siteyi yapan müteahhitimiz de çok fazla blok koymayıp dairelerini geniş tutmuş. İskan sorunumuz yok, herhangi bir sorunumuz yok ve e, buranın dairenin dediğim gibi metrekaresi de yüz on metrekare. O yüzden e, biraz daha büyük. Sitemizi çok küçük yapmayıp biraz daha rahat, geniş olarak tasarlayan müteahhitimiz. Ona en başta teşekkür ederim. Böyle sitelere ciddi anlamda ihtiyacımız var burada. Ve hemen de içeriden artık başlayalım. Biz buradan giriş yapalım. Çelik kapımız hemen arka tarafında. Direkt aracınızla otoparkınıza kadar her şeyiniz mevcut. Burası hemen ön balkonumuz ve yan tarafımızda da balkonumuz mevcut. Burası salon kısmının önündeki balkon arkadaşlar. Buraya hemen tek kişilik bir masamız, dört adet sandalyemiz koyulmuş. Salonda klimamız. Dediğim gibi bu alanı büyütürseniz bu alan size daha da güzel bir alan olur. Cam balkonu da kapatırsanız daha güzel olur.
Corte de fogato, eu tento ensaiar. Família linda por você, dança sem você. De amante de fazer.
Hemen salon mutfak kısmına geldiğimiz zaman zaten salonun genişliğinden bunu anlayabilirsiniz. Normaldeki tanıtımlarda yaptığımızda biraz daha dar ve küçük oluyor arkadaşlar ama yaklaşık bu e, salonumuz yirmi yirmi beş metrekare bir alana sahip. Dilerseniz ön kısımda e, kolon yok. Ön tarafı da kapatırsanız, bu alanı öne kadar çıkarsanız salonunuz daha da büyür. Bu masamız burada biraz fazlalık eşya almış ama siz dilerseniz bu masayı buradan alırsanız salonunuz daha geniş şeklinde olur. Ev sahibimiz buraya gayet güzel geniş bir L koltuk koymuş. Bu L koltuğumuzu da yan dönüp yatak haline alabiliyor. Hemen mutfak alanına döndüğümüz zaman da granit mermerimizde üst tarafında da güzel saklama alanlarımız mevcut arkadaşlar. Yeterince saklama alanımız mevcut. Ee, beyaz eşyalarımızın hepsi tam, ankastre setimiz, buzdolabı alanımız da burada ve hemen tam karşıya da televizyonumuzu ev sahibimiz direkt duvara asmış. Tabi buraya güzel, daha da güzel bir T V ünitesi koyarsanız sizin için daha da güzel bir alan olur. Daha güzel bir görseli yakalayabilirsiniz. Klimamız da hemen o köşeye yerleştirilmiş ve hemen buradan devam edelim. Sandalyeye de çarptık.
Salondan çıktığımız gibi bizi çok güzel bir hol karşılıyor. Şu an sizin solunuzda hemen banyomuz mevcut. Banyodan devam edelim. Banyomuz oldukça geniş ve e, müteahhitimizin kullandığı seramikler ciddi anlamda çok hoş duruyor. Burada hemen Hilton lavabomuz, çamaşır makinesi alanımız ve termosifon alanımız hepsi kapalı dolabın içinde siyah seramik zeminlerle, alt tarafa da beyaz seramiklerle çok güzel bir alan oluşturulmuş. Duşakabinimiz oldukça geniş. Gömme rezervuarlı tuvaletimiz de burada mevcut. Hemen tam sağ tarafa döndüğümüz zaman da kapımızdan giriş yaptığımız gibi şu şekilde açtığım zaman zaten direkt aydınlığı alabilirsiniz. Burası da hemen portmantomuz arkadaşlar. Ayakkabılığımız ve montumuzu asabileceğimiz bir alanımız mevcut. Hemen misafir odasından devam etmek istiyorum. Misafir odamız, buraya iki adet vaza koyulmuş. Hemen çift kapaklı da bir sürgülü dolap yerleştirilmiş arkadaşlar. Bu alana dilerseniz misafiriniz veyahut da dilerseniz çocuğunuz varsa tek kişilik bir odaya da çevirebilirsiniz. Ama yok ben misafirlerim için bir oda olarak tasarlamak istiyorum derseniz aynı şekilde dizayn olarak kalabilir. Yaklaşık bir on metrekare bir odaya tekabül ediyor burası. Holümüz gayet büyük, gayet geniş. <laughs> Ve hemen diğer yatak odasına geldiğimiz zaman da oldukça geniş ve büyük bir yatak odamız mevcut arkadaşlar. Zaten ee, çift kişilik bazamızdan başlığımızdan bunu anlayabilirsiniz. Yaklaşık bir on yedi on sekiz metrekare bir yatak odası arkadaşlar. Aynı şekilde geniş çift kapaklı sürgülü dolabımız koyulmuş. Klimamız yatak odamızda da mevcut. Orada bir adet de yedek yatağına kadar koymuş ev sahibimiz. Hemen yatak odasından dışarı çıktığımız zaman da bizi burada uzunlamasına güzel bir balkon karşılıyor. Bahçe katı, iki adet balkonumuz mevcut. Dilerseniz bu balkonu da cam balkonda kapatabilirsiniz ama her yeri kapattıktan sonra herhangi bir alanınız havayı kapatmanızın anlamı yok diyelim. Yan tarafımızdaki bahçe de size ait. Fesleğenler ekilmiş, mis gibi şu anda kokuyor, havalarda sıcak. Ama bu alanda yazın, kışın oturabileceğiniz çok güzel sitedeyiz arkadaşlar. yedi yirmi dört güvenliğiniz, yedi yirmi dört bahçe bakımlarınız, her şeyiniz bu sitede tam tekmil yapılıyor arkadaşlar. Olimpik havuzu dedik, süs havuzlarımız mevcut. Ortak kullanım alanlarında oturma banklarınız, işte komşularınızla çıkıp çayınızı kahvenizi içebileceğiniz alanlarına kadar bu sitemizde her şey tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben hemen ön tarafa geçiyorum. Siz de çok kısa evin içinde bir tur atın. Ön tarafta buluşalım.
De falar não tive fazer, esqueça do trem. De falar não tive fazer, esqueça do trem. De falar não tive fazer, esqueça do, esqueça do, esqueça do, esqueça do, esqueça do, esqueça do, lado, lado, lado.
Vai, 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 vai. Assum som, vai. Assum som, vai, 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 assum som, vai, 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 vai.
Evet arkadaşlar, bu güzel iki artı bir dairemizi gezdik, gördük. Büyük ihtimalle siz de çok çok beğendiğinizi umuyorum. Belki tam hayalinizdeki daireyi size buldum. Ee, sitemiz on bin altı yüz metrekare bir arsa üzerine kurulu. on, yüz on sekiz daireden oluşmakta arkadaşlar. Tanıttığımız dairemiz bahçe katı daire. Gayet geniş bir bahçemiz mevcut. iki adet balkonumuz, komple eşyalı iki artı bir olimpik havuzlu güvenlikli bir site tanıtımında bulunduk arkadaşlar. Siz de bu dairenin sizin olmasını istiyorsanız aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizlere abone olmayı unutmayın.
Homem na vida com você, nossa vida sim. De ela pode que fazer, vai, vai, vai. Homem na vida com você, nossa vida sim. De ela pode que fazer.